Merhaba. Bu videoda size filtre formülünü göstereceğim. Filtre formülüyle ilgili güzel bir örnek yapacağız. Bölümlerin üretim, kalite, proses, mühendislik ve insan kaynakları, çalışan personel, personelin maaşı, personelin primi ve personelin yaşının yer aldığı bir tablomuz olsun. Buradan bölümlerimizi seçerek dinamik bir tablo oluşturacağız. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Bunu tam olarak filtre formülüyle kolay bir şekilde gerçekleştiriyor olacağız. Uygulama alanımıza gelelim. Bakın bölüm seçin kısmını, bölümleri, satış uzmanlarını, maaşı, primi ve yaşı ayrı ayrı buradan bölüm seçerek filtreleyebileceğimiz bir uygulama gerçekleştiriyor olacağız. Şimdi buraya öncelikle veri doğrulamayla bakın veri sekmesinin altındaki veri doğrulamadan listelenebilir bir tablo yapacağız. Ama kaynak kısmımıza da bölümlerin benzersiz hallerini kopyalayıp boş bir alana yapıştırarak bakın veri yinelenen verileri kaldır. Tıkladıktan sonra tamamı seçiyorum. Bakın on sekiz yinelenen değer bulundu ve kaldırıldı. beş benzersiz değer kaldı. Yani bölümlerimiz üretim, kalite, proses, mühendislik ve insan kaynakları. Şimdi buraya veri doğrulamayla veri sekmesinin altından veri araçlarının içerisindeki veri doğrulamaya tıklıyorum ve listeyi seçiyorum. Kaynak kısmıma geliyorum ve burada yinelenenleri kaldır dediğimiz verilerimi seçiyorum ve tamama basıyorum. Bakın artık bölümler seçilebilir bir şekilde hücre içerisinde listelendi. Şimdi buraya uygun olarak bir filtre gerçekleştireceğim. Eşittir filtre formülünü yazıyorum. Bakın diziyi soruyor bana. Tablomun tamamını seçiyorum. Noktalı virgül, noktalı virgül ekle. Ne ekliyoruz buraya? Buradaki filtrelenebilir, yani daha doğrusu listelenebilir verilerin yer aldığı hücreleri seçiyorum. Yani bölümlerimi. Eğer burada ben isim ve soy isime göre sıralıyor olsaydım isim soy isim hücrelerini, verilerini seçiyor olacaktım. Burada bölümleri filtrelediğim için bölümlerin olduğu, yer aldığı hücreleri seçiyorum. Sonra eşittir deyip buradaki bölümümüzü seçiyorum. Yani aslında biz buradaki tabloyla, yani buradaki veri listesiyle tablom arasında bağlantı kurmuş oluyorum. Noktalı virgül. Eğer boşsa ne yapayım diyor. Tırnak işareti içerisinde bulunamadı yazdırabilirim. Ya da silerek Bir boşluk bırakıp ikinci tırnak işaretini koyarsam eğer boş bırak demek oluyor. Eğer herhangi bir filtreli veri bulamazsan boş bırak demek oluyor. Boş bırakıp parantezi kapatıp Enter'a basıyorum. Bakın bu kadar basit ve kolay bir şekilde filtrelenebilir tablolar, yani dinamik tablolar hazırlayabilirsiniz. Prosesi değil, üretimi seçersem gördüğünüz gibi üretime ait kişilerin şunları da hemen giriş sekmesinden Türk lirası cinsine çevirelim. Para birimine çevirelim. Onu da virgülden sonraki kısımlarını kaldıralım. Ortalayalım hatta. Yaşımızı da ortalayalım. Gördüğünüz gibi artık buradan proses, mühendislik ve insan kaynakları bölümünün çalışanlarını, maaşlarını, primlerini ve yaşlarını filtrelenebilir şekilde bir tablo haline getirdik. Sizler de kendi verilerinizde bunu uygulayarak çalışan personellerinizin bölümlerine göre yaptıkları üretim adetlerini buraya getirebilirsiniz. Ya da istediğiniz herhangi bir e, veriyi görmek istediğiniz, analiz etmek istediğiniz herhangi bir veriyi aynı şekilde e, böyle filt- dinamik filtreler oluşturarak gerçekleştirebilirsiniz. Örneğin hangi personelinizin üretim alanındaki hangi personelinizin e, kaç adet üretim yaptığını, kaç adet hurda yaptığını e, ve yüzde hurda oranını görebileceğiniz bir uygulama kolaylıkla gerçekleştirebilirsiniz.